Şimdi yaşlılık, yaşlanma psikolojisi üzerine şey yapacaktık. Ben e, konuşmama başlamazdan önce bir e, bestesi Şükrü Tuna'ya, e, Hüseyin'i makamı, e, yazarı da Hüseyin Siret Özsever'e ait bir şeyi okuyarak başlıyorum.
Evet hocam.
Çok anlamlı buldum. E, geçti sevdalarla ömrüm, ihtiyar oldum bugün. Ak pak olmuş saçlarımla bir karar oldum bugün, kararsız oldum bugün. Bir muhabbet neşesiyle ilkbahar oldum bugün. Ben huzurumda yer öptüm, tacidar oldum bugün. Tacidar da taç giyen veya da padişah anlamında. Aslında bir kamil gönüle girmenin ak saçlara rağmen bir ilkbahar doğuşu olduğunu güzel bir şekilde tasvir ediyor Hüseyin Siret Efendi. Ondan sonra şehire intisap ettiği günün hatırası olarak yazmış bir cerrahi tarikatına e, müntesip bir insan. E, bu vesileyle de ona rahmetler diliyorum. Burada dediğim gibi e, yaşlılıktan bahsediyor. Yaşlanma psikolojisi. Yani Bediüzzaman Hazretleri e, bu birinci ricada arkadaşlar da hocalarımız da anlattılar. <clears throat> İşte sinni kemale gelen ihtiyar ve ihtiyar kardeşlerim ve ihtiyarı hemşirelerim derken gerçekten sinni kemal bir olgunluk yaşı, bir bilgelik çağı. Bu e, olgunluk ve bilgelik bir kişilikle bütünleştiği zaman inanılmaz derecede bir e, servet meydana geliyor. Bunu değerlendirmek gerekir. Bunun üzerinde şey yapacağız. Şimdi bu Avusturya'da bir kilise kayıtlarına göre bin altı yüz seksen yılında doğan her on dokuz kişiden sadece ikisi altmış beş yaşına geliyorken bundan ondan üç yüz yıl sonra, yani bin dokuz yüz seksende doğan her on dokuz kişiden on beşi altmış beş yaşına gelmektedir. Bu demektir ki ebedi gençlik çeşmesi bulunamadı ama hayatta kalma süresi uzadı. Ee, bunu arkadaşlar da hocalarımız da ifade ettiler. Ee, yani bin dokuz yüz otuz dörtte e, Bediüzzaman Hazretleri, benim sanıyorum arkadaşlar ifade ettiler, e, ricaları yazmış. O zaman e, Bediüzzaman Hazretleri altmış bir yaşında veyahut da altmış yaşında. E, şimdi yaşlı nüfus böyle çoğalınca yaşlanma ile ilgili sorunlar da önümüze e, şey yapıyor, çıkıyor. Bununla ilgili istatistikler de konuşuldu.
Konunun hastalık boyutunu bir kenara bırakıp yaşlanmanın psikolojisini bu sevgiye muhtaç insanlara yardım edeceğimizi düşünelim. Ve bu gün geçtikçe bir sektör haline geldi, bir dal haline geldi ve bu ileride de inşallah daha iyi bir şekilde ifa edilecek diye düşünüyorum. Şimdi yaşlılık psikolojisi yerine yaşlanma psikolojisi ifadesi daha kullanmak daha şık bir ifade. Ee, insan doğar doğaz, doğar doğmaz yaşlanmaya başlıyor aslında. Beyin hücreleri hemen eskimeye başlıyor. İyi bir yaşlılığın temelleri ilk yıllarda atılıyor. Onun için e, halk arasında öyle bir söz var. Yedisinde neyse insan, yetmişinde de odur. Bu bence çok doğru. Bunun bir genetik şeyi de var. Bence mirası da var. Genetiği sağlam olan e, insanlarda bakıyorsunuz ki e, inanılmaz derecede ileriki yaşlarda da sağlam olarak kalıyorlar. İşte e, Fırıncı abi bunun çok bir örneği. E, tanındığı için e, hocalarımız da bahsettiler. E, tarihçi Halil İnalcık vardı. Ben onu gördüm. doksan beş yaşında tek başına e, vapura bindiğini gördüm ben İstanbul'da. doksan yedi yaşında diyordu ki ben Allah'tan e, dua ediyorum. üç sene daha bana versin, yüz yaşıma kadar şu işlerimi bitireyim tarzında. Böyle bir inanılmaz bir umut, bir gayreti vardı. Demek ki genetik miras çok çok önemli. Şimdi yaşlanma, eskime, canlı cansız bütün varlıkların kaderi. Bunu hepimiz biliyoruz. Yaşlanan insanın saçları beyazlıyor, cildi kırışıyor. Belli bükülürken psikolojik yapısı da değişikliklere uğruyor tabiatıyla. Yani bundan uzak kalmak mümkün değil. Şimdi azalan psikolojik yetiler neler mesela? Zeka parlaklığı azalıyor. Yeni şeyler öğrenmekte zorlaşıyor. Hafıza zayıflıyor. Özellikle yakın hafıza e, zayıflıyor. Uzak hafıza e, elli yıl önce, altmış yıl önceki bir askerlik hatırasını gününü saatini şey ederek bakıyorsunuz ki anlatıyor. Ama yakın hafıza sabah yemeğinin çeşitlerini bile unutabiliyor. Onun için e, bu yetilerde bir e, şey azalma görüyor. Girişim ruhu ve ataklığı geriliyor. Yani vücut yavaşlıyor. Şimdi artan psikolojik yetiler neler? Bilgelik ve ağırbaşlılık belirginleşiyor. Yani orada kişisi kişilikle bütünleştiği zaman o bilgeliği artıyor. Mantıklı ve doğru düşünme daha sağlıklı oluyor. Biraz daha dur düşün yap, dur düşün konuşu yapıyor bundan sonra. Muhakeme güçleniyor. Yerinde yargılara daha kolay var, varıyor. Bilgi birikimi, tecrübe, olgun kişiliklerle birleştiği zaman mutlu ihtiyarlar olduğunu biz gö- görüyoruz. Demek ki bu yine e, konuşmacılar da ifade ettiler. E, Gençlik yıllarında, çocukluk yıllarındaki o bilgi birikimi yaşlılıkta da bize ne yapıyor? Lazım oluyor. Daha tutarlı ve hoşgörülü ve sabırlı insanlar oluyorlar. Aceleci olmuyorlar ondan sonra. Şimdi genç ve yaşlı farkları var. Bir ordu düşünün, eğitimsiz ama kalabalık. Diğer bir ordu düşünün, eğitimli fakat sayısı az. E, sayısı az olan ordu, sayısı az olan grup daha üstün geliyor. Çünkü mantıklı ve tutarlı hareket ediyor. Bu çok sebep-sonuç ilişkisi kurarak ne yapıyor? Hareketlerini e, götürüyor. E, yani kılıç keskinliği değil, akıl keskinliği ne yapıyor? Ön plana çıkıyor. Demek ki yaşla kaybolan yetiler yerine önemli kazanımlar varsa kişi keyifli bir hayat geçirebilir. Burası çok önemli. Yani evet yavaşlanıyor, kemikler e, e, şey bükülüyor ama onun yerine de e, ne geliyor? Bilgelik geliyor, kendisine saygı geliyor. Tabii bu şey bir saygı. Dediğim gibi onun düşüncelerine, değerlerine önem verilen bir saygı geldiği zaman ondan sonra bir keyifli bir e, yaşlılık gelebilir. Şimdi yaşlılıkta e, eskiye aşırı bağlılık, yeniye korkma var bu tabiatıyla. E, bu sürekli mesela eskiye bağlılık nedir? Eski hatıralarını anlatırlar. Savaş askerlik hakları biraz önce anlattık ondan sonra. E, eski alışkanlıklarını değiştirmek çok zordur. E, bir masanın üzerindeki eşyayı değiştirmek hemen orada bir öfke sebebi olabilir. E, evin içerisindeki bir eşyayı değiştirmek ondan sonra bir öfke sebebi olabilir. Biriktirme hastalığı vardır yaşlılıkta. Ondan sonra hep eskiyi giyme, yeniye karşı böyle bir şey vardır. Bir fobi vardır. Ondan sonra bu hem davranış olarak hem düşünce olarak hem de şey olarak da, yani ben eskiden işte biz yaşlara böyle hürmet ederdik, böyle oturur kalkardık, sizler böyle değilsiniz tarzında böyle yargılamalarda da bulunurlar. Ondan sonra yaşlılıkta egoizmin bir belirleşmesi vardır. Ego ön plana geçer. Ondan sonra sürekli biraz önce söylediğim gibi gençleri eleştirirler. İşte artık küçük büyüğe saygısı yok tarzında. Bu, bunu bin beş yüz sene önce de söylenir. Bugün de söyleniyor. Sanıyorum e, iki bin otuz yılında, iki bin seksen yılında da bunlar söylenir. Kendilerinin haklarının yenildiğine, kendilerine değer verilmediğini hep anlatır dururlar ondan sonra. Bir de e, yaşlılıkta bazı yaşlılar tabii treni kaçırma e, duygusu vardır. E, seksüel fantezilere kapılıp kırk yıllık e, eşini bırakıp e, çok kendisinden çok genç şeye olan, yani çocuğu yaşındaki olan insanlarla evlenmeye kalkarlar. O duyguyu yaşamaya kalkarlar. Bu da ayrı bir şeydir, bir zaaftır. Ondan sonra sağlığa aşırı şekilde bir düşkünlük olur. Ondan sonra e, yaşlandıkça sağlığı daha çok ön plana koyar. E, bir çok gencin farkına varmadığı bir şeyi yaşlıların hayatı daha çok sevdiğidir. Yani inanılmaz derecede bir hırs meydana gelir. E, onun için yedisinde neyse yetmişinde o, hani öyle bir söz var ya, cami yıkılsa mihrabı kalır. O mihrap küçüklüğündeki o alışkanlıklarıdır. Ee, küçüklüğündeki eğer öfkeli ise bakarsın ki yetmiş yaşında daha öfkeli oldu. Ee, kıskançsa yetmiş yaşında daha kıskanç olur. İstifçi ise yetmiş yaşında daha şey olur. Yani o genetik özellikleri ön plana çıkar, daha e, bilurlaşır. E, artan tutkuları vardır ondan sonra. Kişilik özelliklerinin aşırılaşması vardır. Ondan sonra demin anlattık. Yalnızlık duygusu vardır. Yaşlı bir insanın en önemli psikososyal sorun, sorunudur. Yaşlı bir insan çok lüks bir huzur evine veya hastane bırakıldığında eğer yalnızlık duygusuna kapılmışsa ani bir çöküş ve ölüm yaşayabilir. Ondan sonra bunu mesela narsist, narsist böyle yaşlılarda bunu görürüz. Hayatın içerisinde hep pohpohlanmış, çok değer verilmiş, ön plana koymuş yaşlılarda eğer e, yaşlı hayatında bunu göremediği zaman e, hemen çöküntüye uğrar. Bunu mesela e, emekli olan e, bazı askerlerde biz bunu görürüz. Ben hep şunu örnek veririm. E, yani bilindiği için onu söylüyorum. Mesela İran Şahı Rıza Pehlevi e, tahttan indirildikten sonra çok kısa bir süre sonra kanser oldu ve öldü. Yani o şeyi kaldıramadı, o ağırlığı kaldıramadı. Mesela rahmetli Faruk Gürler vardı, Genelkurmay Başkanıydı. Sanıyorum kendisine şey verildi o zaman siyasi dönemi. Ee, işte Cumhurbaşkanı yapacağız. Ondan sonra da yapmadılar ve altı ay içerisinde öldü, rahmetli oldu. Yani onun için e, aşırı bir egoizm, narsizmle e, yaralar ve yaşlılıkta bunu e, bunu kaldıramaz. Ölüm korkusu var. İnsanların evrensel bir korkusu. Ondan sonra kaçamadığı bir gerçek var. Ondan sonra yaşın, saçın ağarması var. Bununla beraber ruhun da ağarması var. Ölüm ruhu, ruhu ağartan en önemli sebeptir. Ölüme yaklaşmanın bilincinde olan bir ihtiyar rahatlatan ancak ancak iyi bir hayat felsefesidir. Yani burada hayat felsefesi, hayat, ölüme bir anlam veren şey yaşlı inanılmaz derecede mutlu bir hayat geçirir. Onun için daha önce de anlatmıştım. E, yıllar önce bunu bir seminerde e, şey yaptım. E, inançlı yaşlarla inançsız yaşların arasında bir karşılaştırma yapmışlar. İnançlı yaşlar daha az depresyona girdikleri tespit edilmiş. İnançsız olan yaşlılar daha e, şeye girmişler. Mesela e, Fransa Cumhurbaşkanı Mitterrand yetmişli yetmiş yaşında e, şey e, prostat kanseri oluyor ve altı ay şeyi kalıyor. Tabii ne yapacağım falan diyor. Ateist, yani inancı yok. Ondan sonra işte düşünüp taşınıyorlar etrafındakiler. İşte siz öldükten sonra tekrar e, toprakta yeni bir hayat başlayacak. Yani şöyle işte ağaç olacaksınız, bitki olacaksınız. İnsanlar tekrar istifade edecek tarzında. Halbuki Bediüzzaman'ın ve bizim inancımızda işte e, bu dünya zindanından e, cennete giden bir kapı tarzında gören insanla o tarzda gören insan yaşlılığı daha farklı şekilde ne yapacak? Karşılayacaktır. Çaresizlik duygusu var e, ondan sonra. E, eski fizik gücünde olmayan, bazı rahatsızlıkların etkisiyle rahat olamayan, zevk ve keyif verici bazı yaşlar, yaşantılarını kaybeden, verimli ve üretken bir işten mahrum olan, her an ölüme yaklaştığının farkında olan bir yaşlı kendisini çok aciz ve zayıf hisseder. İşte burada inanç imdadına kavuşuyor. E, evet, yaşlandın ama e, bak işte Fırıncı abi bunun ne kadar çok e, şeyi gerçekten, gerçekten çok bir örneği, yaşayan bir örneği. Ben mesela Fırıncı abi elli sene önce gördüğümde yine bu kadar cevaldı, bu kadar hareketliydi. Bak doksan bir yaşında yine e, konferanslara gidiyor, e, şimdi şeylere gidiyor. E, benim söyle bir vaktim var mı yoksa e, sonraki
E, toparlasak hocam, sonra ikinci turda tekrar söz hakkı verebilir size.
ki bazı yanlış yargılar var. Yaşlılık şifası olmayan bir hastalıktır. Burada yaşlıları böyle bir aşağılama var. Ondan sonra yaşlılıkta sadece dermansızlığın çaresi yoktur ama kişi iyi bir hayat felsefesiyle keyifli bir yaşlılık geçirebilir. Ben yaşlandım, ölsem daha iyi düşüncesi yaşlılardaki depresif düşüncelerden birisidir. Yaşadığı günün değerini bilen insan böyle bir yanlış yargıya önem vermeyecektir. Hayatta kalacaktır.
Bediüzzaman Said Nursi tarafından telif edilen Risale-i Nur Külliyatı'nı akademik bir zeminde ele alarak ulusal ve uluslararası düzeyde organize ettiği konferans, sempozyum, çalıştay, seminer ve eğitim toplantıları ile toplumun hafızasına katkı sağlama çabası içinde olan Risale Akademi, bugüne kadar birçok akademik organizasyonları hayata geçirmiştir. Bunlara Ekim, bunlara Ekim iki bin on ikide Hastalar Risalesi ekseninde manevi bakım olarak hastalık ve hastalar çalıştayı ve yine Mayıs iki bin on beşte yaşlanma ve manevi bakım çalıştayı örnek verilebilir. Bilindiği gibi dünyada yaşlı nüfus giderek artmaktadır. Ülkemizde iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre doğuştan beklenen yaşam süresi yetmiş sekiz yıl olarak hesaplandı. Risale Akademi hızla artan yaşlı nüfusa dikkatleri çekmek, onlara karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmek, yaşlıları anlamak, bireyselleşen dünyada yalnızlaşan, yalnızlaşan yaşlıların problemlerine biyopsikososyal bakış açısıyla yeni çözüm önerileri getirmek ve bu alanda çalışan bütün paydaşlara katkı sağlamayı sosyal sorumluluğun bir ödevi olarak görmektedir. İhtiyarlar Risalesi, Bediüzzaman Said Nursi'nin bin dokuz yüz otuz dörtte Isparta'da telif ettiği yirmi altı ricadan yani ümitten oluşan bir eserdir.
Bizim de tecrübelerimiz, e, danışan görüyoruz, gelen bize hastalar görüyoruz. Şunu ben gördüm, duygusal e, zekası yüksek olanlar mutlu bir hayat geçiriyorlar. Burası çok önemli. Mesela bir örnek vereyim. Diyelim ki bir olay karşısında hemen kalbi çarpan kişi,
Olur hocam. Kısaca toparlarsanız sevinirim.
yani ben duygusal zekadan bahsettim. Duygusal zekası yüksek olan insanlar mutlu bir e, e, emeklilik geçiriyorlar. Onun için e, bu duygusal, eskiden mesela e, tek zeka vardı. Şimdi çoklu zeka var. Onun için e, duygusal zeka çok çok önemli. Buna önem vermek lazım. Artı e, kişinin hayatta öncelikleri e, var. Yaşamaya değer amaçları var. Öldüğü zaman ben mezarıma ne yazacağım? Bunu düşünmesi lazım. Hayatına anlam vermesi gerekiyor. Eğer böyle olursa mutlu bir e, yaşlılık geçer ve mutlu bir hayat geçirir. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.